Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Merhaba Batı Deniz. Bugün neler yapacağız? Makarnadan.
Kolye yapacağız.
Süper. Sonra patatesden
Boya yapacağız.
ve ip
Boyama.
boyama yapacağız. Haydi o zaman başlayalım mı?
Evet.
Are you ready?
Yeah.
İçine su sıkarak başlayalım. Boyalarımız çünkü birazcık kurumuş. Önce onları bir sulandıralım. Evde çocukla etkinlik zamanına devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere koronavirüsünün etkileri hala ülkemizde ve dünyada devam etmekte. Bu yüzden mümkün olduğunca evden dışarı çıkmamaya çalışıyoruz. Etkinliklerimizi balkonda yapmaya devam ediyoruz. Şimdi Batı Deniz size ip baskısı yapacak. Bir tane daha makarna.
Sonra da
Onu da boya anneciğim. En son onları ne yapacağız? İpe dizeceğiz.